Merhaba arkadaşlar. Ee, bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Bir dakika, müzik çalıyor mu? Müzik. Bir dakika, ses. Ses. Ee, Cumartesi günü Cumartesi günü Minecraft canlı olarak canlı olarak yayınımız olacaktır. Saat yedi veya sekizde. Hepinizi beklerim. Ee, Cumartesi günü olacak bu yayın. Ee, oyunumuza iki kişi, iki kişi veya üç kişi yayınımıza katılacaktır. Ee, Minecraft canlı yayınımıza işte hepinizi, işte hepinizi bekliyorum. Ee, bunu tabi Facebook'ta yayınlayacağım. Ee, çekiliş yapacağız yani. Ee, işte kim katılırsa katılsın, gelecek yani. S- e, videonun kısmına yazacağım ben hangi şeyde, hangi serverda, hangi serverda onu yazacağım işte. Her neyse. Koy şunlar bir. Evet, tabi bu cumartesi günü olacak. Yarın cuma günlerden. Yarın Facebook'ta canlı yayın canlı yayını işte yayınlayacağım. Bilgilendirme videom bu kadardı. Ee, daha fazlasını yapacaktım. Tipimi şöyle göstereyim. Minecraft skininde. Oo, çok güzel. Hmm. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.